Ruşen Bey, orada Atatürk Orman Çiftliği hariç Atatürk kelimesi var mı o kitapçıkta? Andımız var mı? İstanbul Sözleşmesi var mı?
Buna yazılır mı Serkan?
Bas bas bağırıyordunuz İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye.
Buna yazılır mı?
Ne oldu? Ne oldu? O altılı masa.
Yok şunu diyor, şunu mutabakat metninde.
Altılı masa.
Burada o İstanbul Sözleşmesi var, evet.
Altılı masa.
Ben sana göstereyim İstanbul Sözleşmesi'ni.
Altılı masa. Yok yok. Altılı masa İstanbul Sözleşmesi.
Var var.
Yok yok. Hiçbir yerden yok.
Hepsi var. Kadın ayrımcılıkları ilgili her şey var.
İyi Parti. İstanbul Sözleşmesi'nin adı geçmiyor.
Sözleşmenin adı yazmaz buna.
İyi Partili Hatip de çıktı.
Yok, bunu tartıştık.
Dedi ki
Tamam.
Şey karşı galiba o Saadet Partisi.
İstanbul Sözleşmesi yoktu.
Ya burada kadın hakları ile ilgili her şey var hocam.
Hayır, hayır. Ama niye gerçekten bu kadar önemli
İstanbul Sözleşmesi.
Gösteririm de.
Evet.
İstanbul önemseniyor ya? Çünkü Saadet Partisi
İstanbul Sözleşmesi yaşatır dediler.
Hocam sözleşmenin adı bu jargonda yazılmaz.
ama işte o yok
Ruşen Bey.
Ha, bu jargonda yazılmaz.
öyle değil. O Saadet Partisi ona rezerv koydu.
Tamam.
Ha.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır, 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 yaşatır.
Yani ona rezerv koydu. Hani ben hiçbir sözleşmeyi kutsamam ama buna Saadet Partisi'nin rezerv koyduğunu biliyoruz.
Bunu ne oldu bir anda? Ne oldu? İstanbul Sözleşmesi yaşatmaktan mı vazgeçmiş? Örneğin meclis kürsülerinde aylarca Milliyetçi Hareket Partisi'ne sopa olarak şunu kullandılar. Andımızı kullandılar. Nerede o andımız? Örneğin iktidara gelince ilk bir hafta içinde okutacağım diyorlardı. O mutabakat metninde niye yok? HDP mi izin vermedi? Ne kadar suistimal edip sömürdüğünüz kavram varsa sadece sömürüp karşı tarafı ateş etmek için kullanıp icraata gelince de hiçbirine kitapçığında yer vermeyen bir anlayışı gördüm. Dış politikayı anlatırken Türkiye'li kavramını kullanan bir kitapçıktan bahsediyoruz. Hiçbir yerinde Atatürk olmayan bir kitapçıktan bahsediyoruz. Ondan sonra geleceksiniz diyeceksiniz ki Atatürk'ü sadece yaşam tarzlarına, yaşam tarzıma.
MHP andımızı getirdi de biz mi karşı çıktık?
Bakın ne diyorum? Ben dedim ki MHP adına bu eleştiriyi sundunuz ya, MHP getiremedi. Tamam dedik. Velev ki doğru. Bunun üzerinden MHP'yi çok doğru. Buyurun siz getirin.
İktidara gelmek lazım.
Ya kitapçığında yok. Nasıl gelirsen?
Ne abi, kitapçığa yazınca mı oluyor? Her şey kitapçığa mı ya?
Kitapçıya yazacaksın. Nereye yazacaksın?
Ya MHP ile AK Parti'de ortak şeyi bile yok ya.
Alnına mı yazacaksın? Alnına mı yazacaksın? Devam edelim.
Yani şeyi metni bile yok yani.
Şimdi devam ediyorum.
MHP sadece AK Parti ne derse onu yapıyor.
Mutabakat. Şimdi devam edelim konuşmaya. MHP, AK Parti ne yaparsa ne yapar, Cumhur İttifakı milli ve ahlaki bir duruş. Sizinkiler gibi birbirinin arkasından film fırıldak çeviren bir masa değil. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili yorumlarınıza da dikkat etmenizi istirham edeceğim. Öyle sadece siyasi slogan atmak için de eleştiri sunmayın.